Hanım teyze, sen bu işlerden anlayısın belli.
Oho! Yavrum ben kaçın kurasıyım sen biliyor musun ya? Aman benim zamanım olsa ben seninle o kızın arasını bile yaparım.
E sen mi değilsin?
Ya bırak çocuğum Allah aşkına ya. Sür arabanı. Aa, Camilla'nın en iyi bildiği şey ara bozmaktır. Bırak.
Tabii canım ben de bir Allah vergisi var maşallah bana.
Hanım teyze, şimdi kesin kaçırayım değil mi?
Kaçır gitsin be ne olacak aman. Ama dur ya önce bir kızın ailesine git, anası babası iste bakalım belki de verir, kaçırman gerekmez yani. Ondan sonra vermezlerse kaçırırsın. Ha, tabii bir de kızın gönlü varsa kaçır.
Ya anne ne biçim akıl veriyorsun ya?
Kız vallahi eğleniyorum dedim ya. Baksana şu sümsüye be. Bu da kız kaçıracak göz mü var?
Ah hanım teyze, ah.
Ne oldu lan? Niye dertlendin yine?
Dedin ya sevduğunun da sende gönlü var mı diye.
Ha.
Sevduğumun gönlünü öyle bir yaralamışlar ki.
Ha işte kaçır kızı yaralarını sararsın yavrum.
Doğru diyorsun. Ben hiç teferruata girmeyeyim.
Tabii.
Doğrudan hedefe gideyim. Kaçırayım gitsin.
Kaçır gitsin be ama ne olacak ya?
Sana koçarı sözü veriyorum hanım teyze. İlk fırsatta kaçıracağım nayın onu.
Hayırdır evladım, ne oldu? Niye durduk?
Marş basmayın. Akü bitti herhalde.
Ne diyorsun lan? Ne yapacağız biz gidiyorduk ne güzel ne olacak?
Ben inip bir bakayım.
Hadi git gel bir önce hallettik, devam edelim. Hadi çocuğum, hadi yavrum.
Of.
Bey baba.
Heh, dur. Ha.
Kapıyı kapatsana. Uy!
Uy ne be?
Ne oldu?
Tahmin ettiğim gibi akü bitmiş.
Ne yapacağız?
Vurdurmak lazım.
Ne vurduracağız? Ha tamam vurduralım Kamil, vurdurmak lazımmış. Haydi aslan kocacığım.
Ya ben ne yapayım, çocuk akü bitmiş diyor. Yani ben mi şarj edeceğim diye, Allah Allah.
Ay Bella, haydi sen bir şey söyle yavrum, ne yapalım?
Benim için hiç fark etmez. Burada ölmeyi bekleyebiliriz.
Ay Kamil bu ne saf salak bir kızdır ya. Kızım keçi çobanından kurtuldun, Fadolite'den kurtuldun. Ne güzel işte bundan sonra var bize yaşamak haydi.
Bey baba sen bir el atsan diyorum.
Ne, ben mi?
He.
Evet evet benim güçlü kuvvetli kocam çok güzel el atar. Haydi Kamil haydi.
Ben anlamam ama madem ısrar ediyorsunuz deneyeyim, ben anlamam ama ya. İyi peki ne bakın.
Haydi Kamil bütün gücünü kuvvetini topla kocacığım.
Tamam.
İt.
Hazır mısın evladım? Bitiyorum. Hadi. Hop.
Hadi it it biraz daha it, güzel it.
Hop.
Dayan bey baba dayan.
Hanım teyze.
Evet.
İtmiyorsun, bey babaya yük olma bari.
Terbiyesiz, sen şimdi bana yük mü dedin be?
Karıcığım çok özür dilerim ama ya delikanlı haklı. Ya ben aynı zamanda sizleri de itmiş oluyorum. Yani bir in de yardım et o zaman ya.
Tamam be, aha da indim.
Aslan karım gel. Hadi gel. Hadi kaç. Hadi beraber. Hadi beraber. Aa, çalıştı çalıştı.
Aha da çalıştın, yaştın, yaşasın.
Aferin sana. Dur evladım dur.
Dur dur yavaş.
Evladım dur.
Dur yavaş yavaş.
Dur. Dur çocuğum dur.
Dur oğlum yavaş.
Çocuğum bir dur. Dur dursana yavrum.
Bir dakika bey baba. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı istiyorum.
Ne?
Ne?
Vermeyeceğinizi de bildiğim için ağana hanım teyzenin gazından kızınızı kaçırıyorum.
Aa! Aa!
Dur.
Gidiyor ya kız.
La dur la dur.
Ne oluyor ya?
Ana gitti ya kız.
Ay neden benim kızımı hep keçi çobanları kaçırıyor? Ben anlamadım ki. Ay ben nerede hata yaptım acaba? <laughs>
Ne oluyor ya?
Kamil bir şey yap. Bak kıt akıllı aldı gitti kızımızı.
Kendinle gurur duyabilirsin karıcığım. Çocuğa verdin gazı, verdin gazı. Çocuk tuttu sonuçta kaçırdı kızımızı.
Hayır ben ne bileyim benim ballamdan bahsettiğini ya. Ben anlamadım ki. Üf. Oldu olacak keşke bir doktor kaçırsaydı bu sefer.
İnanamıyorum sana ya. Şu anda düşündüğün şeye bak. İnanamıyorum şu duyduklarıma.
Ay! Dur be!
Tam zamanda geldin oğlum.
Tabii tabii bir sen eksiktin.
Kamilla!
Baba Bella nerede?
Bu sefer başka bir keçi çobanı tarafından kaçırıldı yavrum.
Ne diyorsun anne sen?
Ya oğlum şu Şevki Reis'in yeğeni midir nedir? Temel yok mu?
Evet.
Kaçırdı, Bella'yı kaçırdı.
Nasıl, ne zaman, nerede?
Az önce bak şöyle aşağı doğru gittiler ne olur. Hadi yavrum koş yetiş.
Tamam baba.
Kurtar kızımızı.
Tamam baba.
Aslanım benim. Yürü be Hazar. Eskiden olacaktı. Ben giderdim. Yürü be.
Bağırma be, başım şişti bu. Ne dersen de bu keçi çobanı beceremez, alamaz, gelemez kızımızı.
Aslanım kurtarmazsın.
Ya bakın çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Lütfen durdurun şu arabayı.
Ananı duymadın mı? Önce Allah'ın emriyle iste, sonra kaçır dedi. Ben de kayınvalideciğimin sözünü dinliyorum.
Yok yok o öyle demek istemedi. Kafası gidik ya, o yazık. Ne dediğini bilmiyor. Ya lütfen ah anne yaktı beni anne. Ya lütfen dursana şu araba.
Olmaz da sen artık benim namusumsun.
Ne dersin sen be? Evliyim ben, evli.
Evli mi? Evli olsan kocan yanında olurdu. Beni kandırmak için yalan söylüyorsun.
Vallahi yalan söylemiyorum. Benim kocam Hazar, Hazar.
Hangi Hazar?
Ya Hüsnü'nün nişanlısı. Yani aslında o benim kocam. Ama işler karıştı.
Ya kime diyorum be? Durdursana şu arabayı.
Ya sen demedin mi ben evin hizmetçisiyim?
Ya değilim. Yeni geliniyim ben. Yeni gelin.
Uy benim yeni gelinim.
Ya Allah! Seni parçalarım şimdi.
Dur kız. Ne diyorsun?
Dursana şu arabayı. Dursana şu arabayı. Yürü!
Benim karı yeminle Hannibal çıktı.
Durdur şu arabayı, dursana!
Dursana kız, karım olacaksın, alacağım seni.
Karıcığım merak etme. Kurtaracağım seni.
Yürü!
O neydi la?
Hazar! Hazar!
Gel lan buraya. Gel. Sen kim oluyorsun da benim namusuma göz dikiyorsun lan? He? Al.
Aa!
Sevdim kaçırdım. İnsanın namusun üstüne dur.
Al sen. Al. Al. Al.
Ya yeter artık Hazar, öldüreceksin onu.
Bırak gebersin namussuz. Al. Gebersin namussuz. Gel hadi gidiyoruz.
Ben seninle hiçbir yere gelmeyeceğim.
Uzatma istersen Bella. Gidiyoruz dedim.
Ben de gelmiyorum dedim.
Yürü Bella.
Ya Hazar, sen artık benim hiçbir şeyim değilsin. Gelmiyorum dedim.
Ne demek hiçbir şeyim değilsin ya? Kocanım ben senin, kocan.
<laughs> Öyle mi? O zaman boş ol, boş ol, boş ol.
Öyle olmuyor güzelim o işler. Sen istesen de istemesen de benim nikahlı karımsın.
Ben seni kalbinden çoktan sildim Hazar. Kağıt üstünde evli olsak ne olacak?
Ha, yani bırakayım seni bu siz kaçırsın öyle mi? Delirtme beni Bella. Bin dedim şu minibüse.
Ya Hazar, canım acıtıyorsun ya. Şu haline bak. Utanmasan bir de tokat atacak. Hem suçlu hem güçlü.
Bak karıcığım, rica ediyorum. Şu minibüse biner misin? Hem annenler bekliyor bizi.
Peki. Geliyorum. Geliyorum ama sırf annemler için sakın, sakın başka bir şey anlama.
Bana bak lan dingil. Şimdi bu bisikleti alıyorsun, köye götürüp sahibine veriyorsun. O seni bulur. Ha! Eğer ki dediğimi yapmayacak olursan o beynini ikinci kez patlatırım. Anladın mı lan?